Burası Aksaray arkadaşlar. Bugün buradan geçerken bu canlarımı gördüm. Evet, sarı maskotlar burada. Aksaraylı sarılar. Yaşamak için ve yaşatmak için gördüğünüz gibi. Bunlar bu canlarımız için çok önemli olan bir şey. Hayatlarını yaşatmak ve hayatlarının yaşamaları için her zaman alan oluşturalım ve canlarımızı koruyup sahip çıkalım. Herkese buradan iyi akşamlar.